Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Timurcan. Bugün Clash Royale yeni bir kart, yeni gelen bir kart olan Kasırga'yı inceleyeceğiz. Dün bunu aldım arkadaşlar. Destansı bir kart. Güzel bir kart. Biraz oynadım ben onunla. Şimdi hep beraber bakalım karta. Şöyle bir, bir el oynayalım. Kartın ne işe yaradığına bir göz atalım. Yok, şimdi denemeyeyim. Bu arada güzel kartlarım vardır yani. Evet, şimdi deneyebilirim. Cadının canını bayağı düşürdü. Ama böyle yüksek levelli kartların ya da çok canlı kartların canını fazla indiremiyor. E, saniye başı hasarı kırk dört çünkü. Ama yine de güzel bir kart olduğunu düşünüyorum. Hele iskelet ordusun, ordusunda çok işe yarıyor. E benim de dilim dolanıyor bugün, ne oluyor ya? E, evet, salalım şimdi. Geberin. Ya hayır ya. Kule yürü git. Kış kış. Pekka'yı atalım. Cadı uğraşma benimle, yürü git. Lan kasırga gitmedi. Ha, oyun bug'a girmiş. Bak mıdır lak mıdır artık her neyse. Niye boşu boşuna öfke atıyorsun? Ne gereği var? Boşuna iksir kaybı. Kasırga şimdi gelse çok güzel olacaktı. Ama gelmedi. Gerçekten bu kartın çok işe yaradığını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, siz de bu kart ile ilgili fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz.
Kasırgayı biraz saklayayım, özel durumlarda lazım olur. Ee, mesela şimdi. Bir de gülücük atıyor bana ya. İşini bitirdim, bana niye gülücük atıyorsun? Şimdi yedin ayvayı. Öfkede saldık, tamam. Tamamdır. Bitti. Hoppa. Kimmiş kazanan? Allah Allah. Bir de gülücük atıyordun bana. Evet. bin yedi yüz oldum. Şimdi diyorsunuz ki, diyorsunuzdur herhalde, içinizden geçmiştir bazılarının. Sen beşinci arenadan altıncı arenaya geçtin şimdi. Peki kasırgayı nasıl aldın? Şey ben yedinci arenada, ay altıncı arenadayken beşinci arenaya düştüm dün. Yani o yüzden. Yoksa başka türlü satın alma şansım yoktu. Evet. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar eğer isterseniz mücadelelere katılacağım. Ve orada savaş yapıp videosunu atacağım. Eğer tabi isterseniz bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sağ alt butondan da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.